Şimdi rahmetli Efendi de bunu özellikle söylüyor ki, çünkü bu işi suistimal eden insanlar çok fazla. Yani kafasına Nasrettin Hoca kavuğu gibi sarık sarıp sırtına da bir cübbe giyen, hele günümüzde bu sosyal medyanın da her tarafa ulaşmasıyla beraber her sırtına cübbe giyen, her sakallı biraz göbeğine doğru uzatan hoca, alim, şeyh bilmem ne. Hele de bir peygamberin neslinden geliyorsa sallallahu aleyhi ve sellem tamam zaten. Onlar külliyen hepsi mürşid-i kamil. Böyle bir şey yok kardeşim. Yok yani. Bunda o kadar net olun. Şimdi hiçbir tıp doktoru, diyelim ki doktorlar var değil mi? Doktorların çocukları var. O çocuklarına hiç kimse gelip de diyor mu ya al şu neşteri de bak sen doktorun oğlusun, haydi şu hastanın kalbini aç da bir de sen bir tedavi et diyor mu? E demiyor. Bak doktorun oğlusun diye kimseye neşter verip de milleti kasap gibi biçtirmiyorlar. Yani şunu anlamamız lazım. Bir kimsenin mürşid oğlu olması, Peygamber Aleyhisselam'ın neslinden gelmesi, mollanın oğlu olması, kadının oğlu olması, neyse yani. Allame'nin oğlu olsun isterse. Bu işte yetkisi yoksa sıradan bir insan kardeşim. Bu kadar. Senin benim gibi bir adam. Gidip de ona bağlanmanın, ona teslim olmanın bir manası yok. Seni de götürür kendi çukuruna atar. Bunu anlayalım. Defalarca söylüyorum çünkü bu iş çok suistimal ediliyor maalesef. Bir mürşidim diyen adamın önce neyine bakılır? İcazeti var mı kardeşim? Diploman var mı? Doktorların muayenehanesine gidiyorsun. Adam kafasının üstüne önce diplomasını asıyor değil mi? Neyine bakıyorsun? Adamın yetkili mi, etkili mi, nasıl bir adam yani? Yani adamın doktor olduğunu zaten ispat etmesine gerek yok ama yine de ne yapıyor? O diplomasını oraya asıyor yani. Mürşid-i kamillik bundan öte bir şey. Öbür adam sahte doktor olsa bile senin dünyanın değişmesine vesile olur. Öldürür yani, bu kadar. Ama mürşit dediğimiz adam sahteyse, o işin sahtekarıysa Allah muhafaza etsin. Senin ahiretini heba eder. Ahiretini ebediyen cehennemlik yapar. Bunu bu kadar net söylüyorum. Sebep niye? Çünkü mürşidim diye özellikle günümüzdeki sahtekarlar ne bekliyorlar? Kendilerine hizmet bekliyorlar mesela. Bana hizmet edersen Allah'ı bulursun. İşte görüyoruz yani adam onu bir de gururla yayınlayan insanlar var. Adam dergaha giriyor, sıralayın 20 tane adam yatmış, hepsinin üzerine basarak gidiyor. Oğlum siz nasıl bir insansınız? Tasavvuf insana izzet öğretir, vakar öğretir. Anlatabildim mi? İnsana kendi şahsiyetini, şahsiyetli bir adam olmasını öğretir.
Yerlerde sürünmek nedir ya? Kendi üstüne bastırmak nedir yani? Ha ayakkabısını eliyle yalamaya çalışan adam, ha bilmem bunlar işte. Birisi maddenin yalakaları, öbürü de mananın yalakaları. İkisi de sahtekar. Böyle olmasın kardeşim. İnsan izzetli bir varlık. Sana insan olmayı öğretmesi lazım. Mürşit dediğin insan sana önce insan olmayı öğretmesi lazım. Anlatabildim mi? Rahmetli Efendi Hazretleri'nin ilk öğrettiği edep şuydu. Onlarca defa söyledim ama yine söyleyelim. İlk öğrettiği şey şuydu. Daha Fatih de burada mesela. Şimdi bizim insanımızda ne vardır? Saygı gereği genelde böyle durulur değil mi? Bu bir edeptir yani. Ama Efendi Hazretleri der ki oğlum derdi, kimsenin karşısında böyle yapmayın derdi. Böyle sadece Allah'ın huzurunda olunur. Namaz kılarken durursun. Bu da kimin huzurundasın? Allah'ın huzurundasın. Ne böyle durun derdi ne de ellerinizi şöyle arkaya atarak durun. O da kibirdir. Kasıla kasıla yürümek. Rahat durun derdi, rahat. Bak sana neyi öğretti? Sana insan olmayı öğretti. İnsanın karşısında böyle durmamayı öğretti. Ezilmemeyi öğretti. Böyle insanları bulduysan Allah'ın izniyle dört eline sarıl. Azı dişlerine sarıl. Niye? Çünkü sana Cenab-ı Hakk'a nasıl kul olunur onu öğretecek o adam sana. Çünkü insan bu şekilde terbiye olur. Rahmetli Efendi de mesela burada bir paragrafta olsa ne yaptı? Buna değindi. Çünkü suistimal eden insanlar çok. Ben burada kimseye laf attım falan yok yani. Ama kardeşim bu bir hayat. Hayat sana bir defa verildi ve yanlış adamın peşinde gidersen bunu heba edersin. Heba edersin.